Merhabalar, Sinan ben. Saat şu anda gece 2.45 Viyana'da. Uyku tutmadı. O yüzden böyle bu hafta izlediğim filmleri biraz değerlendirmek istedim. Bol bol vaktim var bu aralar, film izleyebiliyorum. Bugün halı sahadan geldim. Bayağı da iyi oynadım haftalar sonra. Özgüvenim yerine geldi biraz ve kendimden emin bir şekilde halı sahadan geldim ve yorgunluğun verdiği etkiyle de dönüp dönüp uyuyamadım yatağımda. O yüzden bu hafta içinde izlediğim 3 film. Birincisi Barry Seal, ardından 49 ve son olarak da Arjantin 1985 filmlerini inceleyeceğim. Küçük küçük notlar aldım buraya. 3 filmde gerçek hikayeden geçen gerçek yaşanmışlıklardan alıntı. Böyle biraz değineceğim. Biraz vakit geçsin diye izlediğim filmlerdi. Sonra sardı. Sonra da biraz analiz etmek istedim açıkçası. Barry Seal'den başlamak istiyorum. Ben bu tarz kaçakçılık filmleri, işte suç temalı filmleri çok severim. Bence dizi tarihinin yapılmış en iyi dizisi Narcos'tur ve bu anlamda Barry Seal de o kokain trafiğinin Güney Amerika'dan ABD'ye ulaşma, sevkiyat, lojistik o işleri anlattığı için biraz ilgimi çekti. Biraz da suç filmi, işte bu tarz şeylere yatkınlığım olduğu için çok sevdim diyebilirim hikayesini, konusunu. Gerçek hayatta da Barry Seal adında biri varmış bu arada. Ben bilmiyordum, sonradan öğrendim. Yani bu kokaini işte Kolombiya'dan uçakla Amerika'ya getirmek. İlginç olan ise aslında adam CIA için çalışıyor. Fakat bir yerden sonra CIA'nin gönderdiği silahları oraya bırakıp oradan da <laughs> kokain getiriyor. Aslında zekice bir şey. Ve paralarını koyacak yer bile bulamıyor belli bir yerden sonra. Filmi genel olarak beğendim. İyi bir işçilik var filmde. Sürükleyici, akışkan. Çok iyi bir Tom Cruise buldum yine. Her zamanki gibi. <clears throat> Birkaç hatalarını değineceğim sadece filmde. İzleyenler vardır. Çok böyle ön plana çıkan bir film olmasa da bence vasatın üstünde bir film. Çünkü anlatımı çok kuvvetli. Net bir film her şeyden önce. Yani güzel bir kurgu sağlanmış, akıyor. Ben hiçbir yerinde sıkılmadım ve anlatımın şu anlamda da kuvvetli. Bu tarz işte biraz kompleks filmlerde işi detaylara boğarak seyirciyi biraz böyle çıkmaz sokağa sürükler yönetmen ama burada gerek görselleriyle gerek işte oyunculara verdiği net diyaloglarla her şeyi çok net bir şekilde kavramamızı sağlıyor. Bu anlamda çok beğendim diyebilirim. Anlamadığım bir şey varsa tabii ki anlıyorum. Yönetmen biraz gerçek hikaye olduğu için dokümantatif bir kamera kullanmış. Yani bazen kamera böyle el kamerasına dönüp işte 80'ler efektine falan geçiyor. Buna çok gerek var mıydı emin değilim açıkçası. Biraz hafiften bağlamından koparmış gibi geldi bana. Ama genel olarak Az önce dediğim gibi 10 üzerinden 7 puan ve biraz daha üstünü verebileceğim bir film. Eksik hissettiğim bir yerde karakter derinliğiydi. Yani özellikle son 20 dakikasında karakter derinliğine biraz daha girmek isterdim. Sanki biraz karakter şirin gösterilmiş. Halbuki o da suça ortak olan bir insan. İşte aman ne kadar tatlı bir Barry Seal'imiz varmış vesaire. Yani, evet, biraz kötü karakterin ölmesini istememek yönetmen başarısıdır. Senaryo başarısıdır. Fakat bu karakter, bu kural fiktif senaryolara daha uygun. Yani yaratılmış senaryolara daha uygun ama gerçek hayatta bu karakter gerçekten sevilmeye değer bir karakter mi emin değilim. Aynısını Narcos'ta da hissetmiştim mesela. Wagner Moura, Escobar oynayan arkadaş o kadar iyi oynamış ki Escobar'ın başına bir şey gelmesini istemiyordunuz. Onun başarılı olmasını istiyordunuz. O da zaten biraz filmin puanını düşürüyordu çünkü neticede bir teröristten bahsediyoruz yani. Dolayısıyla filmin anlatım kuvvetinin ne kadar kuvvetli olduğunu, görselin ne kadar kuvvetli olduğunu burada tekrar keşfetme şansı buluyoruz. Bir noktada, beğendiğim bir noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin yani bütün bu teröristlere verdiği desteklerin, işte ülkeleri devirmek için yaptığı darbelerin vesaire net bir şekilde panoramasını koymuş. Çok derine girmiyor tabii, derinleştirmiyor ama ucundan da kendi ülkesinde suçlayan bir film olarak gördüm. Dolayısıyla Barry Seal benim için keyiflik, güzel, eğlenceli bir film oldu. Aktı gitti diyebilirim. İkinci film ise 49, bir Türk yapımı. Musul olayını anlatıyor. Bileniniz vardır. Yani bu Musul'da rehin alınan, IŞİD tarafından rehin alınan Türk askerleri ve oradaki çalışan görevliler vesaire. İyi yerden başlayayım biraz. Hep bizim Türk filmlerini biraz gömmeye, biraz böyle yermek daha kolay geliyor insanlara. Fakat burada iyi bir kamera kullanımı gördüm açıkçası. Savaş sahneleri ya da işte kavga dövüş sahneleri güzel çekilmiş. Uğraşılmış, emek verilmiş. Fakat her Türk filminde olduğu gibi bu filmde de seyirciyi biraz salak yerine koyma durumu var yani. O hoşuma gitmedi. Hollywood estetiğini çok güzel yapmışlar. Yani bir Hollywood filmi izliyormuş gibi izliyorsunuz. Fakat yine de burada iyi karakterlerde, kötü karakterlerde yine çok fazla karikatürize edilmiş. Yani işte o konuşma tarzları, iyi karakterinin işte Terminator gibi herkesi ezip geçmesi, hiç ölmemesi, yara dahi almaması. Böyle yetenekli insanlarımız varsa zaten hani başımıza bunlar gelir miydi diye <laughs> sormadan edemiyoruz. Ama öyle bir şey yok tabii ki. Biraz abartılma durumu var. Kötü karakterin abartılması durumu var. Hiçbir şekilde ideolojik şeylere değinilmiyor filmde. IŞİD'in durumu, işte karakterler, aa işte şöyle olacağız, böyle olacağız falan filan. Halbuki çok derin yerlere gidebilirdi film. Ama tabii burada maksat bir de ne istendiği önemli. İşte Yani ama film akıyor diyebilirim. İlgimi çekti genel olarak. Çekim tekniğini beğendim. Görüntü yönetmeni iyi bir iş çıkarmış bence. Fakat bir zeka unsuru bulamadım açıkçası filmde. O yüzden bu filme de 10 üzerinden 6 vereceğim. 10 üzerinden 7 verecektim ama biraz yine de hani Türk filmi olduğu için iyi bir puan verecektim ama bir puanı da Kerem Alışık'ın muhteşem kötü oyunculuğundan kırdım. Filmden ya benim için bir oyuncunun iyi olma eşiği şurada. İnandırması gerekiyor oynadığı role. Yani bizi oradan çıkarmaması gerekiyor. Ellerini kollarını güzel kullanması gerekiyor. Fakat bu adamda ve buna benzer birkaç kişide daha bunu görüyorum. Ben Kerem Alışık'ı izlediğim her sahnede Kerem Alışık'ın kendisini gördüm. Yani o biraz böyle işte ezik, şairane, işte falan. Böyle bir cool olma, karizmatik olma değilsin. Oynama da kardeşim. Sen rol de yapamıyorsun zaten. Soyadından dolayı oradasın. Bunu artık anla. Yani istihbaratın başında böyle Kerem Alışık gibi bir adamın olması beni çok soğuttu. Çok bağlamdan koptum. Filmi içselleştiremedim vesaire. Dolayısıyla yani diğer oyunculuklar yine de yerli yerinde diyebilirim ama insanlar elinden geleni yapmış belli. Ama Kerem Alışık olduğundan dolayı biraz filmden soğudum diyebilirim genel olarak. Son filmim Arjantin'de geçiyor. Ben Arjantin 1985 filmini izledim. Yine gerçek olay. Bu 1976-1983 arası junta döneminde. Junta dönemi bittikten sonra başa gelen, seçimle başa gelen hükümet o dönemki yapılan işkenceleri ortaya çıkarmaya çalışıyor. Filmin hikayesi biraz bu. Ben Arjantin'i kişisel olarak çok merak ettiğim bir ülke, gitmek istediğim bir ülke. Hatta belki de bir gün oraya taşınmak istediğim bir ülke. Garip bir şekilde bir çekiciliği var benim üzerinde. Buenos Aires, işte oradaki futbol kulüplerini takip ediyorum. Arjantin'i yakından bir uzak gelmesi bana biraz çekici geliyor. Böyle biraz iklimi, insanları falan. Bir gün inşallah gideceğim oralara. O yüzden Arjantin filmlerini daha çok takip etmeye çalışıyorum ve iyi de bir sinemaları var bence. Yani bu arkadaşın Ricardo Darin'di galiba. Oynadığı, izlediğim dördüncü film olsa gerek ve oradaki Haluk Bilginer gibi bir adam bu. Çok iyi filmlerde oynuyor başrol olarak. Bu filmde genel olarak yani Oscar adayı olmuş, yine iyi bir film. Bence çekim açısından, kamera kullanımı açısından, mekan kullanımı açısından taş gibi film olmuş. Fakat filmde bazı sıkıntılar var. Birincisi temposu çok düşük. Yani bazı detaylara çok fazla değinilmiş, çok fazla girilmiş. Bazı detaylar çok hızlı geçilmiş. Bazı sahneler gereksiz uzatılmış. Biraz kısa olabilirdi. Akış biraz daha iyi düzenlenebilirdi bence. Ve film bir yerden sonra derinleşmiyor. Yani evet, bir katman var. O katman üzerinden sanki yolda dümdüz gidiyormuşuz gibi gidiyor. Ama dramaturji adında pek bir şey yok. Yani karakterler çok zor durumlara düşmüyor. Evet, orada bomba tehditleri vesaire falan var ama Hani hep böyle bir şekilde hallediliyor. Senaryo biraz daha derinleştirebilirdi. İşin içine biraz daha dramaturji katılabilirdi. Biraz daha zorluk katılabilirdi. Son savunma bölümü, savcının son savunma bölümü hoşuma gitti. Oradaki, yani filmin başından beri aradığım duyguyu orada aldım. Çünkü film çok yalın çekilmiş. Yani yaşananları duyuyoruz. İşte tanıklar anlatıyor. İşte işkenceye uğrayan insanlar anlatıyor. Fakat bunları göremediğim zaman, o işkenceleri göremediğim zaman orada bir bağlam kopukluğu oluyor açıkçası. Onları biraz göstermek gerekiyordu bence bu anlamda. Yani filmin içine çok uzun süre giremiyorsunuz açıkçası. Biraz da bunun sebebi de aslında tarz olarak, kamera kullanımını az önce övdüm ama tarz olarak da biraz yönetmende bir sıkıntı var. Yani dokümantatife kaçıyor biraz. Yine belgeselvari bir çekimlere gidiliyor. İşte renkler değişiyor vesaire. O da karakterlerle bağ kurmamızı engelliyor. Orada da huysuz aslında müktedan bir savcı var ama onunla da çok bağ kuramıyoruz bir yerden sonra. Ama şeyi beğendim mesela. O duyguyu verme biçimini bir yerde mesela alkış sahnesinde bütün sesin kesilmesi çok hoş bir detaydı. Sonra yavaş yavaş alkışların çıkması çok hoş bir detaydı. Bence bu filmin genel sorunu, bu filme yönetmen çok fazla düşünmüş ve bazı konularda çok arada kalmış. Bunu hissediyoruz yani. Bazı yerler çok iyiyken bazı yerler çok kötü olmuş mesela. O da neticede 10 üzerinden 7'lik bir film çıkarmış benim gözümde. Yani söyleyebileceğim bu anlamda, evet, yani burada gördüğümüz bir de şey var tabii ki. Filmin çok büyük oranda iç mekanlarda geçmesi, çok nadiren çok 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 az az bir şekilde dışarı çıkması tabii biraz belli yerden sonra sıkıyor. Ben çok kez filmi durdurmak zorunda kaldım. Başka bir şeylerle ilgilendim. Sonra filme devam ettim. Çünkü filmleri yarıda bırakmayı sevmiyorum. Ama bu hataları da görmezden gelemeyeceğim. Ve tabii ki askeri darbe, film bir şey anlatmıyor aslında. Yani bir mesaj vermiyor. Evet, askeri kötü, darbe kötüdür, işkenceciler kötüdür. Yani çok havada kalıyor biraz sanki. Bunun daha iyi yapılmış versiyonları var bu arada. Yani mesela derinleşme anlamında geçen izlediğim işte bir düşüşün anatomisi mesela, film çok bir cinayet üzerinden çok daha fazla derinleşebiliyor. Bir de tabii ki şeyi görüyorsunuz yani askeri darbe Arjantin bize ne kadar uzakta olursa olsun sanırım ülkemize en uzak yerlerden birisidir yani. 10.000 kilometrenin üzerindedir diye düşünüyorum aradaki fark. Ama acılar aynı. Orada da yaşanan darbe ve şekli ve işkence aynı. İnsanların yaşadığı acılar aynı. İnsanların istekleri aynı. İnsanların kendini insan yerine koydurma çabası, adalet arayışı aynı. Şey çok hoşuma gitti mesela. Bizim ülkemizde cumartesi anneleri vardı. Her hafta televizyona çıkarlardı ve <laughs> yani bizim ailede bile bunlara işte terörist falan denirdi yani. Orada da işte Plaza de Mayor, yani büyük meydan demek galiba. Plaza Meydan olduğuna göre, Mayor da büyük olduğuna göre büyük meydan demektir diye düşünüyorum. Oradaki annelerin, başörtüsü takan annelerin mahkeme sahnesi güzeldi. Orada güzel bir detaydı. Demek ki bir şekilde birbirimize çok benziyoruz yani. Bu detayı görmek mutlu etti beni. İzlediğim filmler bu hafta bunlardı. Şimdi az sonra muhtemelen uyuyamayacağım ve Gassal'ı izleyeceğim dizi olarak. Çok övüldüğünü gördüm. Bir bakacağım. Ahmet Kural'ı severim. Oyunculuğunu beğenirim. Biraz fazla mimik kullansa da iyi bir oyuncudur benim gözümde. Gassal'ı izledikten sonra bir Gassal analizi de yapmayı düşünüyorum açıkçası. Saat 3'e geldi yaklaşık olarak. Az sonra kedimi Özcan'ı alıp sarılıp ona uyumaya deneyeceğim. Olmazsa Gassal izleyeceğim. Olursa da uyuyabilirsem de yarın Gassal'a başlayacağım. Bu aralar canım sadece film izlemek istiyor. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarsanız, izlediğiniz filmler varsa yorumlarsanız, beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.